Bu bölümde bahsedeceğim konuları önem sırasına göre sıralamadım. Tamamıyla kendime şu soruyu sordum. En hızlı kas gelişimini on maddede nasıl anlatabilirim? on dört yıllık antrenman geçmişimde karşılaştığım örnekler, yaşadığım tecrübeler neler? Benim tamamen olayı algıladığım kadarıyla sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk konu minimum hasar, maksimum kazanç. Ne demek istiyorum bunu derken? Antrenman yaparken senin de bildiğin gibi kaslarımıza zarar veriyoruz aslında. Bizim antrenmanlarda verdiğimiz zararı uyku ve beslenmeyle onararak antrenmanda yıkılan kas liflerimizi onarıp daha güçlü hale getiriyoruz. Yani antrenman yıkım, beslenme ve uyku da bu sürecin onarım işi aslında. Dolayısıyla bu hasar zarar ilişkisinde hasarı minimize edip kazancı maksimize edebilirsek en hızlı şekilde kas kütlemizi arttırmış oluruz. Bizim antrenmanlardan amacımız kaslarımıza minimum zarar vererek beslenme ve uykumuza dikkat edip maksimum oranda onarım ve toparlanma sağlayarak antrenmanda yıktığımız her kası antrenman dışında güçlü bir şekilde onarmak. Dolayısıyla bizim antrenmanlardan beklentimiz verdiğimiz zararın onarım kapasitemizi geçmemiş olması. Peki kaslarımızı gereğinden fazla yıktığımızı nasıl anlarız? Vücudumuz bize bunu nasıl anlatır? Kas ağrılarıyla. Antrenmandan sonra yoğun kas ağrıları hissediyorsan büyük ihtimalle gereğinden fazla antrenman yapıyorsun. Kasın optimal derecede gelişmesi için uygulanması gereken belli bir stres seviyesi var. Bu seviyenin üstünde kasa verdiğimiz hasar zararla sonuçlanacaktır. Gelişimimiz yavaşlayacaktır. Aslında bu noktada kas gelişimi bir nevi ipte yürümeye benzer. Dengeni koruyabildiğin sürece ilerleyebilirsin. Dengeyi bozduğun anda ilerlemen yavaşlar, düşersin. Aslında kas gelişimi de dengeyi bulma sanatı bir nevi. Zararla onarım dengesini en iyi şekilde ayarlayan, en sağlıklı ve hızlı şekilde kaslarını geliştirebilecektir. Kas ağrı kapasitemiz zaman içinde evrilen bir şey. Hiç antrenman yapmıyorken belli bir aradan sonra tekrar antrenmanlara başladığında, sert bir antrenman yaptığında kas ağrıların birkaç gün sürecektir. Çünkü vücudunun stres toleresi antrenman yapmadığın süreçte düşmüştür. Uzun süre antrenman yapmadıktan sonra ağırlığın altına tekrar girdiğimizde o süreçteki geçişi ne kadar yumuşak tutabilirsen vücudun uyguladığın strese o kadar hızlı adapte olacaktır. Adapte olan kas gelişerek güçlenir. Bizim antrenmanlardaki amacımız kasa stres yükleyip o strese mümkün olduğunca hızlı adapte olması ve bizim stres toleransını zaman içinde kademeli olarak arttırmamız. Strese adapte olamayan kasın gelişimi de yavaşlar. Antrenmanlarda kaslarımıza uyguladığımız stres, kaldırdığımız ağırlığı, antrenmanın yoğunluğunu, şiddetini belirler. Ne kadar yoğun, sık ve sert antrenman yapıyorsak kaslarımız o ölçüde zarar görür. Antrenmana başladıktan sonra, ısındıktan sonra kaslarına zarar vermemek o kadar zor bir şey ki. Aşırıya kaçmamak, az antrenman yaptıktan sonra spor salonundan çıkmak o kadar zor bir şey ki. En az sert antrenman yapıp yorgun bir şekilde çıkmak kadar zor.
Zorluğu fiziksel olarak değil, psikolojik olarak aşırıya kaçmaya çok meyilliyiz. Şimdi temel amaçlardan bir tanesi kasımıza mümkün olduğunca az zarar verip adaptasyonu hızlı sağlamak, hızlı toparlanmasına yardımcı olmak. Bunun için de antrenman programlamasında üç konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Antrenmanın şiddeti, yoğunluğu ve sıklığı. Antrenmanın şiddeti ne kadar sert antrenman yaptığımızı gösterir. Dinlenme sürelerin ne kadar kısa, ne kadar ağır kaldırıyorsun, antrenmanın temposu nasıl, bunu anlatır. Sıklık hafta içinde ne kadar sık antrenman yaptığımızı temsil eder. Yoğunluk da antrenmanda yaptığımız hareket sayısı, set ve tekrarlardır. Bu iki parametreden ikisini dahil ediyorken bir tanesini devre dışı bırakmamız gerekiyor. Yani antrenmanlarda çok fazla hareket, set ve tekrar yapıyorsan, bunu hafta içinde sık tekrar ediyorsan antrenman şiddetini düşürmen gerekiyor. Eğer yoğun, şiddetli antrenman yapmayı seviyorsan ve antrenmanlarında çok fazla hareket, set ve tekrar yapıyorsan o zaman antrenmanlarının sıklığını azaltman gerekir. Kasların en hızlı şekilde böyle gelişecektir. Eğer yoğun biriysen, spora haftada sadece iki gün ayırabiliyorsan, o zaman antrenman sıklığını devre dışı bıraktığın için yoğunluk ve şiddeti arttırabilirsin. Yani haftada iki gün antrenman yaptığında antrenmanda çok fazla hareket, set ve tekrar yapıp ve ağır kaldırıp kendini zorlayıp şiddetli bir antrenman yapabilirsin. Ama bunu sadece haftada iki gün yapacağın için vücudun bundan bir şekilde onarım sağlayacaktır. Fakat bunu beş gün altı gün yaptığında bu üç parametreden bir tanesini devre dışı bırakman gerekir. Kas ağrıları kas gelişiminin yavaş olduğunu anlatır. Antrenmanlardan sonra hissettiğin yoğun kas ağrısı sana bir şey anlatıyorsa o da çok fazla antrenman yaptığındır. Gereğinden fazla iyileşme kapasiteni aştığını gösterir. Bunu yaptığında da vücudun sürekli iyileşmeye çabalar. Gönderdiğin strese adapte olamaz. Eğer düzenli olarak antrenman yapıp gelişiminin bir süre sonra durduğundan şikayetçiysen büyük ihtimalle sürekli iyileşme kapasitesinin üstünde antrenman yapmaya başladığın için antrenman yoğunluğunu, şiddetini ve sıklığını ayarlayamadığın için vücudun kendini onarmaya çalışmaktan güçlenmeye, adapte olmaya, toleresini arttırmaya fırsat bulamıyor. Toplum olarak bunun dengesini bulamıyoruz. Yani ya spor yapmıyoruz, tembel bir şekilde sedanter bir yaşam sürüyoruz. Spora başladığımızda da doğamız gereği aşırıya kaçıp gereğinden fazla antrenman yapıyoruz. İkisi de bizim gelişimimizi yavaşlatan şeyler. Fitness, kas gelişimi, sağlıklı yaşam aslında sürekli dengeyi bulma sanatı. İpin üstünde yürüyebildiğimiz sürece gelişim kat edeceğiz, ilerleme kat edeceğiz. Dengeyi koruyabildiğimiz sürece, dengemiz bozulduğu anda ipten düşüp gelişimimizi sekteye uğratacağız. Dolayısıyla bu dengeyi en iyi şekilde ayarlayanlar en hızlı ve sağlıklı bir şekilde kas yapacaktır. Kas gelişimini hızlandırmak için yapabileceğin bir diğer konu da onarıma destek olmak, değil mi? on x şiddetinde kasa zarar verdiysen, beş x şiddetinde iyileşiyorsan, onarım sağlıyorsan her seferinde eksi beş içeridesin. Gelişimini yavaşlatıyorsun. Hatta geriye bile götürebilirsin. Dolayısıyla Ya onarım kapasiteni genişletmen, arttırman lazım ya da şiddeti azaltman lazım. Şiddet, yoğunluk ve sıklık, antrenmanın sertliğini düşürmen lazım. Bu noktada onarım tarafında en büyük iki etken beslenme ve uyku. Beslenme ve uykuna dikkat ettiğinde onarımının yüzde doksan, yüzde doksan beşini tamamlamış oluyorsun. Geriye kalan ufak yüzde beşlik kısımda da onarımını hızlandırmak için yapabileceğin bazı şeyler var. Saunada vücudun ısı toleransını arttırmak, buzlu suya girip ya da soğuk suya girip vücudumuzun düşük derecelere adapte olmasını sağlamak, ısı ve soğuk toleransını arttırdığımızda kaslarımızın iyileşme kapasitesini de arttırmış olacağız. Bu yüzde beşlik kısma sığdırabileceğimiz bir diğer şey yürüyüş olabilir. Düzenli olarak kaslarımıza zarar vermeden kasa kan pompaladığımız her eylem kas toparlanmasına yardımcı olacaktır. Bütün amino asit, vitamin, mineral, kası besleyen, onaran şeylerin hepsi kanda. Dolayısıyla zarar gören kasa o besinlerin hepsini gönderebilirsek, kanı kasta toplayabilirsek optimal seviyede onarım sağlanacaktır. Fakat bunu yaparken kasa zarar vermememiz lazım. Çok narin bir şekilde kanın kasta toparlanmasına yardımcı olmamız lazım. Bunu yapmanın yöntemlerinden biri dediğim gibi sıcak soğuk toleransını arttırmak, sauna, buzlu suya girme ya da soğuk duş. Bir diğeri yürüyüş olabilir vücuttaki kan dolaşımını hızlandırmak için. Bir diğeri de tetik antrenmanları dediğimiz direnç antrenmanı, vücut ağırlığı ya da çok hafif ağırlıklarla kasa zarar vermeden sadece kanı kasta toplayarak, kası pamplayarak yaptığımız kısa süreli on dakikalık antrenmanlar. Tetik antrenmanları en ideal direnç bantları ile yapılır. Direnç bandıyla kasına zarar vermen zordur. Örnek bir tetik antrenmanı, pazartesi göğüs ön kol çalıştıysan, salı günü göğüs ön koluna yönelik direnç bandıyla minimum hasarla kanı kasına göndererek onarıma destek olman, yardımcı olman. Haftada üç gün pazartesi, çarşamba, cuma full body antrenman yapan birisi salı, perşembe ve cumartesi günleri tetik antrenmanları yaparsa kas onarımını hızlandıracaktır. Tetik antrenmanları gün içinde birden fazla yapılabilir. Sadece bir gün öncesinde zarar verdiğimiz kasları içeren hareketleri yapacağımız için on dakikada tamamlayabileceğimiz kası uyaran kısa antrenmanlar. Tetik antrenmanları evde direnç bandıyla yapılabilir. Fakat sürekli olarak spora gitmeye psikolojik olarak bağımlı biriysen, spor salonuna gitmek sana iyi geliyorsa, haftada üç gün ana antrenman yapıp diğer günlerde tetik antrenmanları yapman, hafif antrenmanlar, mobility, stretching'e önem vermen seni hem psikolojik olarak tatmin edecektir hem de kasını maksimum seviyede geliştirmene yardımcı olacaktır. Tetik antrenmanları aslında sana hızlı onarım sağladığı kadar psikolojik olarak da tatminiyet sağlayabilir. Bu antrenmanların en zor kısmı fazlaya, aşırıya kaçmamak. Çünkü antrenmana başladığında, biraz ter attığında salgılanan adrenalinle birlikte acıya toleren yükseliyor.
Dolayısıyla antrenmanda kasına ne kadar zarar verdiğini algılayamıyorsun. Her zaman düşündüğünden daha az şiddetle çalışırsan kıvamı ayarlaman daha kolay olacaktır. Bu antrenmanları yaparken en zor şey kasımıza zarar vermemek. Şöyle düşün, pazartesi sert bir antrenman yaptıysan salı günü kasların çok kırılgan. Senin ona sadece yumuşak bir şekilde kan göndermen lazım, besin göndermen lazım, onarımına yardımcı olman lazım. Sert davrandığın an zaten kırılgan olan kası daha da kırarak gelişimini, toparlanmasını yavaşlatıyorsun. Bu tarz antrenmanlar kan dolaşımını daha sık hızlandırdığı için yağ yakımına da yardımcı olacaktır. Daha önce hiç bu tarz antrenman yapmadıysan, şu an haftada üç gün antrenman yapan biriysen tetik antrenmanlarını ana antrenman günlerinin arasına ekleyip tek bir antrenmanı maksimum on dakika tutarak gün içinde üç antrenmana kadar yapabilirsin. Ama dediğim gibi bu antrenmanlardaki amaç kasa giden kanı daha sık hale getirmek. Tabiri caizse kası üç öğün beslemek, kanla besleyip onarımı hızlandırmak. Şimdi kas gelişimine hızlı bir şekilde devam edebilmek için dikkat etmen gereken bir diğer şey de kasa yolladığın stresi çeşitlendirmen. Bir önceki bölümde antrenman sistemimizi, programımızı belli aralıklarla değiştirmenin bize getireceği faydaları konuşmuştuk. Antrenman programında belli aralıklarla değişiklikler yapman gerekiyor. Nedir bu değişiklikler? Yaptığın set sayılarını değiştirebilirsin, tekrar aralığını değiştirebilirsin. Daha ağır kilo kaldırıp daha az tekrar, daha hafif kilo kaldırıp daha fazla tekrar yapabilirsin. Hareketlerini değiştirebilirsin. Tek taraflı, çift taraflı çalışabilirsin. Serbest ağırlıktan makineye geçebilirsin. Bunların hepsini geçen hafta zaten konuşmuştuk. Hareketleri yaptığın hız, tempon vesaire, bunlarla oynayarak kasımıza gönderdiğimiz sinyalleri çeşitlendiriyoruz. Dolayısıyla farklı strese adapte olan kas daha fonksiyonel ve güçlü hale geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta, her antrenmanda farklı hareketler, farklı bir sistem takip etmiyoruz. Benimsediğimiz sistemi üç hafta, dört hafta, altı haftaya kadar düzenli bir şekilde takip ederek vücudumuzun adapte olmasına fırsat veriyoruz. Kaslarımız gönderdiğimiz strese, sinyale adapte olduğunda gelişimin sürekli olabilmesi için değişiklik sağlıyoruz. Temel hareketlerin öneminden bahsetmiştik. Squat, deadlift, bench press, overhead press, row. Bu hareketler ve benzerlerini programımızda her zaman tutmamız lazım. Bunlar insanoğlunun sahip olduğu, sürekli olarak gün içinde yapmak durumunda kaldığı temel hareketler. Bu hareketlere ağırlık bindirerek stres toleransımızı arttırmaya çalışıyoruz. Yani deadlift hareketini ağırlıkla, düzgün formla pratik yaparak aslında gün içinde kaldırdığımız ağır bir eşya için stres toleransımızı arttırıyoruz. Squat, çömelmek yine insanoğlunun sahip olduğu en temel hareketlerden bir tanesi. Vücudumuzdaki hemen hemen bütün eklemleri dahil ettiğimiz bir hareket.
Dolayısıyla bizim squat'ı düzenli olarak pratik yapmamız eklem ve kas sağlığımız için önemli. Atalarımızın bir sözü var. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Bu bilimsel olarak açıklanmış durumda. Vücudunu sağlıklı yapma sürecinde aslında sağlığına en çok katkı sağladığın şey beynin oluyor. Senin vücudundaki değişikliğe ilk olarak adapte olan şey beynin, sinir sistemin. Bedeninde bir değişiklik görüyorsan beynin buna çoktan adapte olmuş durumda. Dolayısıyla bizim fiziğimizi değiştirmeye çalışmamız aslında fiziğimizden önce beynimizi değiştiriyor. O yüzden sağlam kafa sağlam vücutta bulunuyor. Full body antrenmanlarının kas gelişimine etkisi çok büyük. Ortalama bir insan spor salonuna haftada iki gün üç gün gidiyor. Dolayısıyla her gittiğinde her kasını aktive etmesi onun gelişimini hızlandıracaktır. Eğer haftada beş gün spora giden biriysen full body antrenmanı yapmaman normal. Haftada beş gün spor salonuna gidiyorsan da gereğinden fazla antrenman yapma ihtimalin de çok yüksek. Kasına zarar verdiğin ölçüde gelişmiyorsun. Her gün spor salonuna gittiğinde gelişimin hızlanmıyor. Kasına verdiğin zararı onarabildiğinde gelişimin hızlanıyor. Zarar vermek kas gelişiminin sadece ilk aşaması. Onaramadıktan sonra o kas gelişmiyor. Yıkması kolay, yapması zor. Sert antrenman yapmak en kolayı. Vücuduna sağlıklı şeyleri makrolarına dikkat ederek sokman, uyku programına dikkat ederek düzenli bir şekilde yeterli uyku alman işin zor kısmı. Antrenman yapmak kolay. Herkes sert antrenman yapabilir. Fakat beslenmene ve uykuna dikkat etmek büyük disiplin ister. Tüm vücut antrenmanları kasımızı belli aralıklarla stimüle edip, harekete geçirip gelişimini canlı tutmaya çalışır. Split antrenmanlar yaptığında, yani göğüs, ön kol, sırt, arka kol, bacak günü ayrı şeklinde antrenmanlar yaptığında aynı kası ikinci kez çalıştırman bir haftanı alıyor. Çünkü haftada her kası bir kere çalışıyorsun. Ama mantık ne? Sıklık az, yoğunluk ve şiddet fazla. Göğüs gününde ağır kaldırıp çok fazla hareket yapıp çok fazla tekrar yaparak yoğun ve şiddetli bir antrenman yapıyorsun. Ama haftada bir kere çalıştırıyorsun. Full body antrenmanlarında ise sıklık fazla. Kaslarına düzenli olarak sürekli düşük dozda stres gönderiyorsun. Ama full body antrenmanı yaptığın için de sadece göğüs günündeki gibi altı hareket yedi hareket yapmıyorsun. Full body antrenmanlarında göğüs için yapacağın maksimum hareket iki üç. Dolayısıyla antrenman yoğunluğun düşük. Az hareket yapıyorsun, az set ve tekrar yapıyorsun dolayısıyla. Şiddetli bir şekilde yapabilirsin. Çünkü sadece yapacağın hareket iki hareket. Ve bunu sık tekrar edebilirsin. Çünkü parametrelerden birinden, yoğunluktan feragat ettik. Sıklık, yoğunluk ve şiddet arasından en önemli olanı sıklık. Kas gelişimine en fazla yardımcı olacak şey sıklık. Yoğunluk ve şiddetten birini seç. Ya antrenmandaki hareket, set ve tekrar sayılarından kısacaksın ya da antrenmanın şiddetinden kısacaksın. Bunların üçünü aynı anda yaptığında hasar onarımdan büyük oluyor.
Dolayısıyla da gelişim yavaşlıyor. Onarımdaki temel yapı taşlarından bir tanesi de beslenme demiştik. Beslenmede de protein tüketimi çok önemli. Amino asit kaslardaki hasarı onaran protein yapı taşıdır. Yüksek protein almak kas gelişimini hızlandırır. Her gün vücut ağırlığının bir buçuk iki katı kadar protein tüketmen gerekir. Eğer ideal kilondan çok fazlaysan burada vücut kütleni değil, hedef aldığın, olmak istediğin kilonun bir buçuk iki katını yemen gerekir. Örneğin ben yüz kiloyum. Her gün yüz elli ila iki yüz gram arasında protein tüketmem gerekiyor. Bu proteini de özellikle hayvansal gıdalardan almak çok önemli. Yumurta, et, balık, süt, yoğurt, tavuk gibi hayvansal gıdaların protein amino asit profili çok zengin. Kas gelişimimizi hızlandıracak şeylerden bir diğeri de mobilite antrenmanları. Mobilite eklemlerimizin hareket kabiliyetini geliştirir. Full açıda hareket edemeyen, hareket etmesi gerektiği açıda rahatça hareket edemeyen eklem fazla strese maruz kalamaz. Yani eklemlerinde bir gerginlik, hareket açısında bir kısıtlılık yaşıyorsan o hareket açısına daha da ağırlık bindirip gelişim sağlayamazsın. Bu ya sakatlıkla sonuçlanır ya da yükleyebileceğin maksimum ağırlığı yükleyemezsin o ekleme. Dolayısıyla mobilite hareketlerini yapmak, eklem hareket kabiliyetimizi geliştirmek kas gelişimini doğrudan etkileyecektir. Mobilite antrenmanlarını bir nevi eklemleri yağlamak olarak düşünebilirsin. Direnç antrenmanlarından önce yaptığımızda kasımıza kan pompalayarak yumuşatır. Sakatlanma ihtimalini azaltır. Vücudu uyandırarak antrenmanı hazırlar. Aynı şekilde kardiyoyu da kas gelişiminde kullanabilirsin. Kardiyo iç organlarımızı antrene eden bir antrenman şeklidir. Nedir kardiyo? Koşu bandında koşma bir kardiyodur. Bisiklet sürme bir kardiyodur. Yüzme bir kardiyodur. Hafif koşular, ter antrenmanları, bunların hepsi kardiyo antrenmanlarına girer. Kardiyo aerobik olarak yapılan bir harekettir. Yani kardiyo antrenmanlarını yaptığımızda kanımızdaki oksijen miktarı artar. Kalp ritmimiz ve kan dolaşımımız hızlanır. Dolayısıyla aslında biz kardiyo antrenmanları yaptığımızda iç organlarımızı antrene etmiş oluruz. İç organlarımızın sağlığı arttığında bunun pozitif yansımaları kaslarımıza da aynı şekilde olacaktır. Sağlıklı böbrek, sağlıklı ciğer, sağlıklı kalp bizim daha hızlı kas yapmamıza destek olacaktır. Şimdi hızlı kas gelişimi için birçok konudan bahsettik. Kısaca özet geçecek olursak temel amaçlarımızdan bir tanesi kasımıza verdiğimiz zararın şiddetini onarım kapasitemize göre ayarlamak. Amacımız minimum hasar, maksimum kazanç. Tetik antrenmanlarıyla kasımıza düzenli olarak kan gönderip kası tabiri caizse beslememiz, kasa gönderdiğimiz sinyalleri çeşitlendirmemiz, antrenmanımızda değişiklikler yapmamız, temel hareketlerin önemi, antrenmanımızda her zaman temel hareketlerin benzerlerinin bulunması kas gelişimimizi hızlandırıp fonksiyonel kapasitemizi ideal seviyede tutmamıza yardımcı olacaktır. Tüm vücut antrenmanlarının öneminden bahsettik. Kasımıza gönderdiğimiz sinyallerin sıklığını arttırarak gelişimi hızlandırabileceğimizden bahsettik. Ama aynı zamanda sıklığı arttırıyorsak yoğunluk ya da şiddetten feragat etmemiz gerektiğini söyledik. Günlük protein alımımızı hedeflediğimiz kilonun bir buçuk iki katı tutarak kas gelişimimizi hızlandırabileceğimizi söyledik.
Yıkması kolay, yapması zor. Dolayısıyla onarımı destekleyecek her şeyden maksimum seviyede fayda sağlamamız lazım. Uyku ve beslenme en büyükleriydi. Direnç antrenmanları, mobilite antrenmanları, yürüyüşler onarımı destekleyen diğer konular arasındaydı. Bu süreçte kardiyo antrenmanlarımıza da yer vererek iç organlarımızı da antrene edip daha sağlıklı hale getiriyorduk. Kanımızdaki oksijen seviyesini arttırıp, hücrelerimizi yenileyerek, iç organlarımızın fonksiyonel kapasitesini arttırarak kas gelişimimizi hızlandırabileceğimizden bahsettik. Şimdi gördüğün gibi burada bahsettiğimiz birçok konu var. Antrenmanlardaki tek amacımız ağırlıklarımızı, gücümüzü arttırmak olamaz. Antrenman yaptığımızda elde ettiğimiz diğer faydalara da odaklanırsak süreçten keyif almamız daha da kolay olacaktır. Antrenmanla olan ilişkini sonuç koşullu inşa edersen sonucu istediğin şekilde elde edemediğinde motivasyonun kaybolur. Dolayısıyla sporla olan ilişkin tek bir koşula bağlı olmazsa daha uzun süreli ve sağlıklı olur. Sadece ağırlıklarımızı arttırmak için antrenman yapmıyoruz. Sadece kilo vermek için, kas yapmak için antrenman yapmıyoruz. Gördüğün gibi antrenmanlarımızı düzenli yaptığımızda ilk adapte olan şey beynimiz. Daha sonra iç organlarımız. Bunun olumlu yansımaları aslında bizim fiziğimizde etkilerini gösteriyor. Biz aynaya baktığımızda belki sadece fiziğimizdeki güzel değişimi görüyoruz. Fakat aslında içimizin güzelliği dışımıza yansıyor. Bu hayatta bir gayemiz varsa o da sağlıklı yaşamaktır diye düşünüyorum. Bugün de sağlıklı bir şekilde yaşayabileceğimiz on maddeyi sizlerle konuştuk. Umarım gelişiminizde size katkım dokunuyordur. Umarım burada aldığınız bilgileri hayatınızın herhangi bir alanında bir şekilde kullanıp fayda sağlıyorsunuzdur. Burada konuşulan konuları değerli buluyorsan, ailenin, arkadaşlarının da yararlanmasını istiyorsan, sesimi daha fazla insana duyurmana yardımcı olman beni mutlu eder. Misyonum herkesin fiziğini kendi elleriyle değiştirmesine yardımcı olmak. Spor salonunda gördüğüm bütün insanların, dışarıda gördüğüm bütün insanların sağlıklı yaşamasını istiyorum. Bu beni mutlu ediyor, tatmin ediyor. İnsanların bulundukları bedende çok daha kaliteli bir yaşam yaşayabileceklerini onlara kanıtlamak istiyorum. Senden de tek isteğim bu iddiamda bana sesimi duyurmama yardımcı olarak katkı sağlaman. Dersimiz Fitness kanalına güzel yorumlarınızı bekliyorum. Hangi platformdan dinliyorsanız Apple Podcast, Spotify, Audible, sizden gelen güzel yorumları okumak beni mutlu eder, motive eder. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.